Nerededir yuvaları, çığlıklarını boğazında kalsın, boğazında kalsın. Nerededir paraları söyle, nerededir paraları söyle. Bütün gözler üstümüze çekemez çok çok. Yakalarımız şimdi çok. Para bizde, sizde ne var?
Bu güzel gecenin en anlamlı konuğu, bu geceye renk katan değerli sanatçımıza, misafirimize, Cengiz Bey'e de sizler adına hoş geldiniz diyorum. Onu seviyorsunuz değil mi? Biz de çok seviyoruz, sizleri çok seviyoruz. Ama bugün anlamlı bir programımız daha var. Kazanı açacağız. Ondan sonra Cengiz Bey'le sizi baş başa bırakıyoruz. Tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. İyi eğlenceler.
Kocaeli Rumeli Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneğimiz tarafından Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle gerçekleştirdiğimiz yirmi birinci Helva Şenliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Sayın Başkanım, efendim buradayız.
Evet, kazanımız açıldı. Kocaman bir alkış duyabilir miyiz? Kocaeli!
Sensiz Ölümler yaşamaktan da beter. Sana nasıl kıydılar? Ay, kendime derman değil. Seni benden al.